bu sektörden ekmek yiyor. Sonuçta Almanya genelinde bir büyük metropol şehri ele aldığınız zaman bir metropol şehirde 100 tane cep telefonu dükkanı varsa bunun %60'ı Türklere ait. Yani cep telefonu sektöründe Türkler o kadar iddialı ki cep telefonu sektörünün pazarlama alanında varız. Cep telefonu aksesuarlarının toptan bölümünde varız. Bu aracı firma diye adlandırdığımız hat operatörüyle müşteriye istikametine giden aracı distribütör diye adlandırdığımız alanda varız. Çok da karamsar bakmıyorum. Bazı bayileri de kötülememek adına bunu ifade etmeye çalışıyorum. Bu konuyu biraz açıyorum.
Abi çok mu yetenekliyiz, çok mu maymun iştahlıyız?
Çok da dürüst. Ona geleceğim. İşte o manada çok dürüst çalışan, bakın çok dürüst çalışan, kurallara uyan, etik değerlere uyan arkadaşlarımız da yok değil.
Tekniğe çok açız.
Yüzlerce, binlerce. Fakat onun dışında çok bir şekilde hani tabiri caizse erken köşeyi dönmek mantığıyla hareket edip karşısındaki insanın mağdur olacağını hesap etmeden
Altta kalanın canı çıksın hesabı.
mantığıyla iletişim eksikliği, özellikle Türk insanımızın bir kısmının Almanca bilmemesi, Avukat Bey'in ifade ettiği gibi sözleşmelerin detayını okumamaları, o küçük yazılan sizin de ifade ettiğiniz gibi küçük yazıları dikkatli okumamalarından dolayı, yapılan sözleşmelerin içeriğine bakmadıklarından dolayı mağdur oluyorlar.
Evet.
Fakat bunlar bir yana. Elbette burada vatandaşın bir suçu yok diye değerlendiriyorum. Bu noktada televizyonların da Avrupa'daki Türkiye merkezli Türk televizyonlarının da Avrupa'ya gelmesiyle beraber, burada stüdyoların oluşması, burada Avrupa televizyonlarının oluşmasıyla beraber Türkler üzerinde etkili bir iletişim aracı olan görsel yayın evlerimize kadar geldi. Bunu fırsat bilen pazarlamacılar da, cep telefonu sektöründeki pazarlamacı arkadaşlar da yoğun bir şekilde cep telefonunu TV Marktuk diye adlandırdığımız televizyon pazarlama yöntemini kullandı.
Kullandılar, doğru.
Ciddi şekilde bir dönem kullandılar.
Hatta bir dönem çok yoğun kullandılar.
Kullandıkları gibi suistimal de ettiler. Vaat ettiklerini, ortaya attıkları, ifade ettikleri, ortaya attıkları, vaat ettikleri, taahhüt ettikleri şeyi müşteriye veremediler, yerine getiremediler.
Yerine getirmediler. Doğru, çok çok var.
Örneğin bir
Böyle benzer olaylar çok var.
cep sözleşmesinin, cep fetra sözleşmesinin aylık grunt vergisinin 15 euro olduğunu iddia ettiler. Müşteriye 20 euro olarak yansıdı. Daha sonra müşteriye özür telefonu açtılar. Ya ne yapalım, hat operatöründen biz 20 eurodan 15 euroya değiştirecektik ama o arada bir tarif değişikliği olmuş gibi çok şaşkın sorular, bu gelişmeye karşı böyle bir açıklama yapma gereği duydular.
Geçmiş olsun hesabı.
Hayır, geçmiş olsun. Sonuçta burada insanımız mağdur oldu.
Avukat Bey'e ben soracaktım ama biraz önceki bu 500 euro para anlamında biz bunu geçen hafta işlemiştik biraz bu konuyu.
Bu daha büyük rakamlara 6.000 veyahut da 10.000 olarak geçiyor. Bunun ben kendim bu işle uğraştığım halde ben bile çözemedim yani. Geçen hafta çözemedik.
Şimdi Akın Bey.
O amaçla
Şimdi ne olur özür dilerim. Lütfen sözünüzü unutmayın.
Evet Sabri Bey, buyurun.
Hani ben biraz da nefes alalım gereği akışa dair gideceğim. Aramızda çok bambaşka durumda olan iki genç arkadaşımız var. Müsaade ederseniz biraz onlara değineceğim.
Tabii Sabri Bey, tabii.
Sevgili Alp ve Barış. Alın arkadan mikrofonu, gelin bakalım yanıma ikiniz de. Gel bakalım gel. Biraz da sizden bahsedeceğim. Bu iş bitmez çünkü cep telefonları falan <laughs> bitmez. Şöyle beni ortanıza alın. İki tane şahane delikanlı. Bu delikanlılar New Style olarak bir albüm çıkardınız. Hanginiz Barış, hanginiz Alp?
Barış.
Sen Barış, sen Alp.
Ben de Alp.
Şimdi Avrupa'daki varlığımıza dair aslında sadece iş sektöründe değil Sait abi.
Doğru.
Yaşamın birçok alanda, işte siyasi alanda, işte edebiyat alanda, sosyal alanda artık varlığımızı gösteriyoruz.
Sosyal, kültürel, evet.
Bu genç arkadaşlarımız çok böyle modern, değişen devre adapte olmuş, çok uyumlu iki genç arkadaşımız ve bir albüm çıkarmışlar bunlar. Almanca, Türkçe karışık.
En fazlası I think Almanca da ama yine de bir iki Türkçe şarkı var.
Ne? Hani niye böyle az Türkçe var bu işin içerisinde?
Almanca daha basit geliyor bizim için.
Daha kolay, daha hakim.
Daha kolay, evet.
Burada doğdunuz, büyüdünüz.
Evet.
Peki kendini en iyi Almanca'da ifade ediyorsun. Hiç böyle çevrenden ya da ailenden ya zaten bu işi yapıyorsun, güzel de yapıyorsun, yüklen şu Türkçe'ye diyen yok mu?
Onlar da var da ama yine de biz Almanca'ya takılıyoruz yani daha.
Peki hani sen yaptın, 10 yıl sonra ya da 20 yıl sonra senin çocuğun bir tane yaptı Türkçe. Ondan sonra hiç yapmadı. Ne olacak? Dilimiz ne olacak? Çürüyüp gidecek burada. Yok olacak.
Tabii ondan işte bir iki Türkçe şarkı hep katıyoruz albümümüze.
Bunlara dikkat edelim değil mi abi? Türkçe olanları zaten alacağız. Ne zaman çıktı çalışma?
İki hafta şimdi geçti. 2 hafta evvel albümümüz çıkmıştı.
Peki çok başarılar diliyorum ben size ve başarılısın da zaten.
Sağ ol abi.
Barış ve Alp kardeşlere kuvvetli bir alkış lütfen, bakalım ne gelecek.
Aha. Das ist BRAIS. Das ist ALP. Pump es oder lass es, Holmes. New Style. Gib dir oder gib dir nicht.
Ich verteil Uppercuts, ihr Motherfucker, keiner von euch Klassen. Kasper spittet wie schnell, keiner von euch Spaß, spittet krasser, Alter. BRAIS sagt zu den Bullen einfach, leck mich, Mann. Und halt weiter weit und breit mehr Ware aus als Necker, Mann. Pump es oder lass es, Bitch, hier ist der neue King, verfickt. Asozial hoch drei, ich fluch ins Mic und jeder kickt es mit. Geisteskranker Pimp, dieser Junge ist ein Unikat. Ich überhole und überfahr, scheißegal was der Bulle sagt. Weiter Punk, ich bin es, Mann, der Beste weit und breit, verdammt, weil ich so texte, wie ich texte und ich texte meisterhaft. Pump es oder lass es, Junge, das hier ist Ghetto-Mucke, du verdienst kein Geld, Keko, genauso wie fette Nutten, Ghetto-Star. Ich bin dieser Rapper, den sie suchen, deine Karriere scheitert wie Selbstmordversuche. Pump es oder lass es, zwei Brüder, ein Gedanke, das Album ist da, los, geh und sag es auch deinen Verwandten. Yeah.
Pump es oder lass es,
Pump es oder lass es,
Pump es oder lass es,
BRAIS und ALP sind wieder back.
Pump es oder lass es, Pump es oder lass es. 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 Guck, wir platzen, dick ins Geschäft. Hört man überall verdammt, ALP und geisteskrank. Pump es oder lass es, wie Gewichte auf ner Hantelbank. Für alle Hater gibt's einen Fick, für alle Fans pumpt der Shit und jeder wartet wieder, wieder auf den nächsten Hit. Ghetto-Bericht, Showtime oder falsche Braut, gib dir das, also komm und dreh den Sound jetzt auf. Newcomer Nummer 1, ich komme nicht mit Kanonen, doch ich kämpf für mein Brot wie Sylvester Stallone. Ich bin Ghostwriter, bring dir jede Nacht wie Sam. Hab die Klinge auf der Brust und meine New Style Fam. Pump es oder lass es, trotzdem kann uns niemand stoppen. Wir sind hungrig auf Erfolg, du auf Gummis mit Noppen. Ich versteif mich nicht aufs Rap-Game wie andere Rapper. Ich schieß den Part in die Bucht und mach es noch trotzdem besser. Die Szene ist gefickt wegen dem Fame und Glamour. Wir bringen den neuen Style, also Homie, keep your head up. Pump es oder lass es,
Pump es oder lass es. Pump es oder lass es.
Pump es oder lass es. Pump es oder lass es.
Pump es oder lass es. BRAIS und ALP sind wieder back.
Pump es oder lass es.
Pump es oder lass es. Pump es oder lass es.
Pump es oder lass es. Pump es oder lass es. Pump es oder lass es.
Guck, wir platzen, dick ins Geschäft.
Bu mudur? Budur.
Harika.
Oraya girdik.
Harika.
Bu mu Türkçe olan, içinde Türkçe olan bu muydu?
Hayır. İkinci şarkı.
İkinci şarkı.
İkinci şarkı.
İlerleyen dakikalarda ona biraz değineceğiz.
Evet. Biz dedik birazcık enerjiyle girelim.
Öyle mi?
Evet öyle.
Bu enerjili olan bu mu?
Şu an evet.
Diğeri daha mı düşük?
Diğer daha düşük. Aşk şarkısı.
Uyutmayın bizi sakın ha. Peki yerinizi alalım size. Çok teşekkürler. Bir daha alkış lütfen gençlere. Evet. Şimdi kısa bir reklam arası vereceğiz. Reklam arasında da sizinle olayı toparlayıp tekrardan aynı süratle devam edeceğiz. Değerli izleyenler, bizden ayrılmıyorsunuz. Devir değişiyor. Reklamlardan sonra devam edecek.
Merhaba sayın seyirciler. Ben kredi ve yatırım uzmanı Adem İspir. Bu akşamki Devir Değişiyor programında yine benim uzmanlık dalımda olan bir konuyu sizlerle paylaşacağız. Bugünkü konu adı çocuklarımız. Çocuklarımızın geleceği, çocuklarımıza gelecek sağlamak ve çocuklarımızın yatırımı. Çocuklarımıza ilerleyen yaşlarında tabii ki tabiatın verdiği bazı kaçınılmaz masraflar vardır. Bu bazılarını size ekranda da gördüğünüz gibi saymak istiyorum. Ehliyet, nişan, düğün, mobilya, araba ve emlak gibi konuları İleride hiç kaçınılmaz olan masraflardır. Tüm bu kaçınılmaz masrafları Federal Alman Devleti ile desteklemektedir. Aylık ödediği 184 euro, biliyorsunuz ki bu birinci ayda fazlalaştı, 20 euro zam geldi. Çocuk parasıyla biraz da olsa Alman devletinin katkısı bulunmaktadır. Bu 184 euro içerisinden sade ve sadece 25 euro ile gelecekteki masraflara bazı önlemlerinizi şimdiden alabilirsiniz. Nasıl mı? Nasıl olacağını da şimdiki dakikalarda sizlere izah etmeye çalışacağım. Yatırımlarınızı her zaman 3 kategoride seçiniz.